Size bir şey söyleyeyim mi? Bir tane tavuk az önce kafasını öyle bir koymuş yatıyordu ki ben öldü sandım. Neyse, merhabalar herkese. Bugün tavuklara beraber yem vereceğiz. Yem derken yem değil tabii ki. Ekmek ve aynı zamanda bisküvi. Şu an bir tanesi düştü. Tabii ki bu şekilde vermeyeceğim. Öküz gibi vermeyeceğim. Şöyle küçülterek. Beni bilen, beni tanıyan herkes bilir ki benim <laughs> tavuklara karşı farklı bir sempatim vardır. Her ne kadar kedi ve köpekleri ve diğer canlıları, hayvanları sevsem de kanatlı hayvanlar neyse benim çok ilgimi çekiyor. Şu niye özürlü özürlü hareketler yapıyor? Özürlü, buraya gel. Senin adın artık <laughs> neyse de. <laughs> Ah. Karınları tok ya, çok ilgisini çekmiyor. Birazdan şey vereceğim. Ekmek vereceğim, ıslatılmış ekmek. Ama şöyle bir şey var. Şimdi herkes dili olan konuştuğu için herkes farklı bir şey söylüyor. İşte tavuklara ekmek verilir mi? Tavuklara ekmek vermek zararlı mı, yararlı mı? Tavuklara mısır verilir mi? Bisküvi verilir mi ya da? Aklımda bir şey daha vardı, unuttum şu an. Bak Allah'ım ya Rabbim, yine sivrisinekler gelmeye başladılar. Neyse bugün rahatım, <laughs> gülmeyeceğim. Bir önceki videoda Fatih ile Sefa sağ olsunlar o kadar çok güldürdüler ki beni. Neyse hemen konuya geçeyim. Tavuklara ekmek vermek zararlı mıdır sorusuna yanıt veriyorum. Bilirkişi olarak zararlı değil. Ama şöyle bir şey var. Şimdi tavuğun ekmeğin içinde karbonhidrat bakımından ekmek çok zengin olduğu için bak şöyle göstereyim. Başlamadılar. Yumurtaya başlamadıkları için de gelişim sürecindeler. Her ne kadar bayağı büyümüş olsalar da karbonhidrat bakımından zengin olduğu için de ekmek amino asit ve aynı zamanda B vitamini açısından da haftada bir kere ya da iki kere ben veriyorum abi. Bugüne kadar hiçbir zararını görmedim. Yıllardır hayvan, tavuk bakmama rağmen hiçbir zararını görmedim. Mesela kimi insanlar da şey diyor. Şey diyor derken yani internette okudum. İşte burada kime sorarsanız sorun tavuklara. Harbi özürlüsünüz ya. Ben ne zaman video çeksem tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsunuz. Kimi insanlar da diyor ki bizim buralarda kime sorsanız tavuklara ekmek Verilir mi diye tavuklarda ayak hastalığı meydana getiriyor ama yani nasıl bir ayak hastalığıysa ben 10 yıldır, 15 yıldır henüz daha hiç denk gelemedim. Bu arada buranın dağınıklığı da bayağı başını almış gidiyor. Ben birazdan size öncesi ve sonrası da yapacağım. Şu hayvan çok çok harika gözükmüyor mu? Maşallah. Bu hastasına bak, tavuğun <laughs> üstüne basıyor ayağıyla. Ha bak aklıma geldi. Az önce dedim ya, unuttum. Şimdi geldi aklıma. Önüme bir tane haber geldi. Tavuklara sarılmayın, tavukları öpmeyin diye. Bir haber sitesinde gördüm. Herhalde o haberi yapan gazeteci sanırım beni hiç görmemiş. Tavuklara sarılmayın, salmonella hastalığı yapar gibi yazılar vardı da. Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 15 yıldır sarılıyorum, öpüyorum. Bugüne kadar da hiçbir hastalık kapmadım. Kapacak olsam eminim ki, bak %100 eminim ki ben kapardım hastalık. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu sürü hayvanı değil, bu normal hobi. İyi yaşa. Bu hobi. Şimdi 1000 tane tavuğun içinde olursun. O ayrı bir şey. Mesela CRD hastalığını da tavuklar insanlara bulaştırır diyorlar. Salmonella'yı da öyle. Valla ben sana açık bir şey söyleyeyim mi? İnsandan hayvana hastalık bulaşır. Ama hayvandan insana bulaşmaz. Çünkü insan öyle bir canlı ki vücudu her şeyi, ama her şey, sağlıklı bir insandan bahsediyorum. Vücudu her şeyi yok ediyor. Yani her şeyle lan oğlum mal mısın nesin ya? Bak bak Allah aşkına bunların içinde nasıl video çekeceksin ki? Hepsi ayrı bir manyak. Aziz Allah. O yüzden yani tavukları sarılmayın falan diyorlar. Yazmış daha doğrusu bir işte haber. Vallahi siz sarılmayın. Ben sarılıyorum da öpüyorum da. Aynı zamanda ekmek konusuna gelince de bunun detaylı bir videosunu çekerim belki. Hayvanlara ekmek bir iki günde değil, haftada bir ya da iki kere ben veriyorum. Size verin demiyorum. Verip vermemek tamamen size kalmış. Bak ekmekleri verirken aklıma yine geldi. Söyleyeyim size de.
Ekmekler bayat olmalı. Her taze ekmek gibi, yani taze ekmeğin aslında insana da zararı vardır. Dolayısıyla hayvana da, o yüzden her zaman bayat ekmekleri ıslayıp vermenizde yarar var. Ama şöyle bir şey var. Gerçi bu artık bayatlığı da geçmiş yani. Yani birinin kafasına vursan herhalde beyin travması geçirir. Neyse, söylemek istedim. Yani verecekseniz de haftada 2 kere falan bayat ekmek verin. Şimdi zaten doldu artık. Siz şimdi şey yazıyor musunuz? İnsanlar ekmek bulamıyorlar yemeye. Sen böyle ekmekleri hayvanlara veriyorsun. Ben de size cevap olarak böyle diyormuşum. Allah Allah. Ekmeklerini verdim ama şu anda bunları muhtemelen hava daha biraz erken olduğu için istirahat saatleri. O yüzden hiç ilgilerini çekmedi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii ki sabah kendi yemlerini yediler. Kendi yemlerini yedikten sonra hani ana öğün kendi yiyecekleri, yemleri. Ben piliç gelişim yemi veriyorum. Kimisi buğday veriyor, kimisi mısır veriyor. Bu kişiden kişiye göre değişiyor. Hayvan nasıl beslediğine göre değişiyor. Ana yemeklerini yedikten sonra bu sadece ara öğün olarak verilen bir şey. Yani sabah kendi yemlerini yediler. Şu anda ben ara öğün olarak, yani atıştırmalık mı diyeyim, ödül mü diyeyim, o amaçlı veriyorum. Hayvanlar neden sürekli ağzını açıp kapatır böyle biliyor musunuz? Diyeceğim, zaten bunu daha önceki bir videoda bahsetmiştim. Vücutlarındaki fazla ısıyı dışarıya atmak için biz insanlar sıvı yoluyla atarken su yoluyla terleyerek bunlar hava yoluyla atıyorlar. O yüzden öyle bu hareketi yapıyorlar. Bak şimdi buna. Bak bunun amacı uçmak. Hayır hayır, orası olmaz.
Valla biraz sizin rahatınızı bozacağım ama yapacak bir şey yok. Buranın temizlenmesi gerekiyor. Size şöyle göstereyim. <laughs> Pislik yuvasını. Ama temizlik yaptıktan sonra böyle burada daha böyle dağınık olmayan bir görüntü olduktan sonra o kadar hoşuma gidiyor ki. Şöyle öncesi. Abi hayvanların gözü bildiğin kapalı uyuyorlar. Ben şimdi bunları nasıl rahatsız edip de burayı süpüreceğim. Şöyle öncesi. Böyle bakın. Bitti. Ama ben de bittim herhalde. <coughs> Temizlik yapınca herhalde dünyada tek rahatlayan ben değilimdir ki. Bitirdim. Siz de gördünüz. Bence gayet iyi oldu. Ki yani normal ben yapıyorum. Temizledim, bir de ne göreyim. Sürekli diyordum ya bahçede bizim kedilerim var benim diye. Daha doğrusu benim değil yani, buraya gelip yuva yapmışlar. Ben de yem falan vermeye başladım, veriyorum. Bir onları çekeceğim size. Ya kedinin uğursuzluk getirdiğini düşünenler var mı aranızda? Ya da hala böyle şeylere inananlar var mı? Bu arada bu saldırgan bir kedi. Şu da yavrusu. Aslında toplam 3 tane yavrusu var da bizim bu bahçeyi bayağı sahiplendiler. Onlar sahiplenince biz de onları sahiplendik. Onlara sosis verdim. Ve tabii her canlı için gereken yaşam kaynağını. Tipe bak. İşte aslında besleyeceksen bunları besleyeceksin. Bak sokakta bir sürü aç ve susuz hayvan var. Yani gidip o kadar para verip de almayacaksın. Yavru kedi şimdi buraya gitti. Bayağı bu kedi belgeseli gibi oldu. Gerçi ne yaptığını çok da tahmin etmek zor değilmiş aslında. Abi kedi ya işte. Asil hayvan. Yaptığı tuvaleti bile kendisi temizliyor. Kedi ile köpek arasındaki farkı söyleyeyim mi size? Köpekler rızkın insanoğlundan geldiğini düşünürken kediler rızkın Allah'tan geldiğini düşünürmüş. O yüzden köpek gibi çok şey değiller. Sevimli, samimi ya da insan canlısı. Kediler daha vahşi. Tam tersi yer değiştirdiler. Anası buraya geldi.
Danası da buraya geldi. Kedi olmak var vallahi bu hayatta, bütün gün yatıyorlar. Ay. Acaba sevsem mesela kendini sevdirir mi? Gel, gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Bilerek yalaklık yapıyorum ki bana saldırmasın. Dur, dur, hayır, gel. Oy, oy, oy maşallah. Allah Allah, nasıl olur da kendini sevdirdi ya? Çok ilginç. Vallahi <laughs> vahşi hayvanı evcilleştirdim. Oy, oy. Tamam, tamam. Gel, gel. Gel, gel, gel. Bir anda bana saldırıyormuş düşünsene. Sıçarım onun bacağına. Bak şunun tipe bak be. Olmasın. Al. Senin diğer yavruların nerede? Beni anlıyormuş gibi ama. Neyse bu şekilde. İyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda artık görüşürüz.